Herkese merhabalar, ben Ömer. Bugün arkadaşlar Clash Royale'de büyülü sandık mücadelesi yapıyoruz. Nasıl olacak bu mücadele? Büyülü sandığı açacağım. İçinden çıkan kartlarla bir deste yapacağım ve onunla maç yapacağım. İlk olarak büyülüyü açayım diyorum. Öyle mi yapayım? Yok, en sona bırakalım. Madem gümüşle başlayalım direkt. Önce gümüş sandıkla başlayalım. 2 yazıyor. Bana büyülüden 6 kart geliyor diye hatırlıyorum. Eğer 6 gelirse üstünü ben tamamlayacağım. Silahşör, minyon sürüsü. Güzel. Beleş sandığımı açayım. Taş sandığı falan varsa saklayayım. Bir de biraz kupa düşüm, doğrudur. Çünkü çok güçlü rakipler istemiyorum. Gelsin. Taş sandığı mı altın mı? Bence altın sandık. Altını açtık. Buz ruhu geldi. Minyonlar, şövalye, roket. Güzel. Taş sandığını açalım bakalım. Ne gelecek içinden? Taş, barbar kulübesi, fırın. Şey gelir mi acaba destansı? Prens geldi bir tane, zaten seviye 6 olmak üzere. Bazıları demişti o gemler ziyan oldu diye. Bakın destansı kartlarım seviye 6 oldu. Neredeyse 3 tane 4 tane destansı gelirse eğer efsane bir kart gelebilir. Ne geliyor abi? Bombacı vazgeçilmezim. Okçular güzel. Şövalye, böyle tam eğitim kampı kartları geliyor şu an ya. Aynen ha. <laughs> Goblinler, minyon sürüsü, bomba kulesi ve korumalar. Hemen unutmadan desteği. Ben hazırlayayım, alttaki fotoğrafını çekeydim ya, değil mi? Rahatça oradan alabilirdim. Ne vardı? Şövalye. Okçular zaten var. Sonra minyon sürüsü vardı değil mi? Hiç saldırı birimi gelmedi ya, bombacı. Zaten bu da en korktuğum şeydi. Bombacı. Bomba kulesi vardı. Nerede bomba kulesi abi? Bomba kulesi 5 iksir. Bomba kulesi. Sonracığıma ne vardı? Goblinler vardı. Başka da bir kart yok değil mi yani? Zaten 6 kart geliyor. Şunu şöyle koyalım. Abi buna ne gider? Şu an düşünüyorum, minyon sürüsü var elimde. Buna abi bir tane alev topu lazım öncelikle. Onu koyayım ben desteğe. Alev topunu koydum. Korumalar vardı değil mi bir de? Korumaları da koyalım. Abi şu an destere doğru düz saldırı birimi yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Hatta şunları yükselteyim mi ya? Bu kaç? 20k istiyor. Şu 50k istiyor. Şu 20k istiyor. Abi ben şuradan bir sadece alev topunu yükseltebilirim. Harici verdiğim paraya acırım yani. Şunu bir yükseltelim. Seviye 9 olsun bu. Maksat şey gelirse eğer 3 silahşörü falan onu karşılarız. Yani şu an destere 7 kart geldi. Bir tane ben alev topu koydum. Çarpma koymadık ama inşallah sıkıntı yaşamayız. Hadi başlayalım. Kraliyet devri gelse nasıl karşılarım valla bilmiyorum. İnşallah yenilmeyiz ya. Gerçi zaten mühim değil ya. Zaten yenilsem de bana koymaz da. Şu an zevkine giriyoruz zaten. 12. seviye okçular. Belki seviye farkından yenerim ya milleti, belli mi olur? Değil mi bak mesela şurada bir yapıştırsam şunu şuraya. Tek atıyorum zaten direkt.
Başka ne var? Gönderebileceğin. Bombacı. Full alan hasarı verenleri de almışım benim abi bende. Ben de bir ayrı acayibim yani. Haydi be. Hiçbiri havaya bakmıyor. <laughs> Bari biraz vurun lan buraya. Bomba at. Bir tane daha at. Abi şu an o şeyi Allah belanı vermesin. Vurmayın lan. Abi ne deşti kuleyi. Ne deşti kuleyi. Ne deşti kuleyi ya. Şu an fark ettim daha. Tam zamanında. Bayağı deştiler ha kuleyi. Gerçi bomba kulesi vardı. Niye ben bunu gönderdim ki? Boşa yani. Bana yaptığı şekilde yapıyoruz abi. Rakipte şey var. Minyon sürüsü diyorum. Fırın var. Bir de bomba kulesinin kırılma sesi mi değişmiş ya? Şu an yeni fark ettim ben de. Ne zamandır kullanmıyorum bomba kulesi. Bayağı oldu diyebilirim kullanmayalı. Yıllar oldu, aylar oldu. Mevsimler geçti. Biz hala kullanmıyoruz. Abi şu şeyi gör de. Abi şunların çökmesi lazım. Sanırım maç bu şekilde bitecek ya. Böyle vura vura. Alacağım herhalde orayı ben. Bak yine attım şunu ya. Boşa attık neyse. Şövalye. Şu an elimdeki bütün birimler alan hasarı veriyor. Çok birim attım oraya vurmasın diye ama inşallah pişman olmayız. Şu ölsün bir. Şöyle abi. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Bombacı. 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 Of. Abi yenilmezsek iyi böyle ya. Maç bildiğin döngüye girdi şu an. Kısır döngüye girdik. Hadi be. Hadi be. Abi ne yapacağız böyle biz ya? <laughs> Aynen var ya, döngüye girdik şu an. Yemin ederim yoruldum ya. <laughs> Ah. Bir an korktum az daha okçuları gönderdim diye.
Vurma lan. Abi yapıştırıyorum vallahi. Fırın çıkar. Allah be abi, fırın nereden geldi şu an ya? Çöp ettim bütün hepsini. Oo. Neyse ki az çok vurabildik. Vurmayın lan. Bak görüyor musun? Koruma attı. Pardon. Oklar gönderdi. Abi maç sanki berabere bitecek ya. Maç bayağı sıkıcıydı abi. At oklarını. <laughs> Adamda hem ok var hem alev topu var. Zaten saldırı birimi de olmadığından maç döngüye girdi ya. Gerçi rakibin de saldırı birimi yoktu ha. DS'lerimiz benziyordu. Nasıl bir destem varsa artık. Hadi ben trollüyorum seni, tamam mı? Peki sen ne yapıyorsun? Bu şekilde. Şövalye, megadal kavuk, silahşör, fırın, <clears throat> fıçı. Bilmiyorum ya. Bayağı değişik. Okçu da şuradan gönderelim. Bir de lav tası gelirse ne yaparız? Abi durun ya. Şövalye, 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 şövalye abi düştü ya. Düş ya. Düş şövalye. Oo. İyi savundu değil mi ama <laughs> bomba kulesi. De şövalyeyi koymasam oraya savunamazdı. Orası da bir gerçek yani. Keşke bir destansı geleydi ya. Şunlarca bir fıçı geleydi. Abi ne yapacağım ben şimdi seninle ya? Abi bu adam bizi yener. Ben öyle söyleyeyim size. Eleman bizi yener abi. Evet. Ben abi şunu bırakayım buraya. Bakalım yine gönderecek mi? Göndermez herhalde bu şekilde ya. Büyü falan gönderir. Bak abi ne olur. Şu şekilde basarım. Ben okçuları. De bunda şey vardı. Ruh vardı değil mi? Şimdi. Lan hepsi mi öldü? Boşa ki abi şu an yaptığım şey. Hop. Bombacı. Bari bombacı öldürmese. Ha iyi. Bombacı gidiyor abi. Bak bombacı gidiyor. Selam veriyor. Herkes ona bakıyor. Abi oradan niye vurdun ya baba? Şu şekilde göndersem.
Evet. Şöyle böleyim bakayım şunları. Şunları da böleceğim gerçi. Hop. Gönder abi alev topunu. Bekliyorum bak. Abi yine mi berabere biteceğiz ya? Hop baba bak. Koruma attım önden. Sırf şey yapsın diye. Minyonları öldürmesini engellesin diye. Ama sen git. Nasıl diyeyim? Hepsini birden al ya. Ha, bomba kulesini biraz zor yıkarsın abi. Yine maç berabere bitecek ya. <laughs> Destenin topu çıkartıp abi topu da çıkarsam beni doğrar bunlar ya. Değil mi yani? Alev topunu da çıkarsam bunlar beni doğrar abi. Evet. Alev topunu çıkartalım madem abi. Bir tane saldırı birimi koyayım desteğe. Bu şekilde olmayacak yani hiç. <laughs> Yani bu şekilde ne yeniyorum ne yendiriyorum ya adamı. <laughs> Alev topu yerine ne koyabilirim? Binici koysam mı? Veya elit barbarlar. Yani çünkü 7 kart değiştiremiyorum söz verdiğim şekilde. Büyüyü de çıkarırsam bilmiyorum artık yani yapacak bir şey yok abi. Ne koyabilirim yerine? Saldırı birimi olarak. Madenci aslında olabilir. Sonracığıma ben abi binici koyayım en iyisi ya. Binici candır. Değil mi? 3,5 zaten destenin ortalaması da değişmedi. Abi destem kansermiş meğer ya benim. Bende sorun varmış yani. Rakipte sıkıntı yok. Mateo ya bu arada elit barbarları bence nerf gelmesi lazım abi. Çok ciddi, çok ciddi sıkıntı yaratabiliyor. Köprüden direkt ben yapıştırıyor ve kaybediyorsunuz ya. Bu kadar basit yani. Oduncu ha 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 diyorsun. Dur lan şöyle gel. Şimdi abi. Tomruk gönderdi. Güzel. Başarılı. Geriden böleceğim. Rakipler benden zayıf fakat destere saldırı olmadığından atağa çıkamıyorum yani ya. Bildiğim maç boyu savunuyorum. İnşallah alev topu göndermezsin. İnşallah göndermezsin.
Aa, buz büyücüsü. Buz büyücüsü. Gitti benimkiler. Gitti abi, gitti. Buz büyücüsü bir tane vuruyor, bir de çarpma gönderiyorlar. Bitti yani bu şeyci bizimkiler. Neyse ki elimde bina var derken Gıcıklar abidesi prenses diğer taraftan yapıştırıyor. Abi ne oluyor şimdi sizlere söyleyeyim. Sen bir tane kuleye vur abi. Şöyle yapıştırayım ben bir. Ah. Biraz vur. Yandakiler de vursun. Oo abi şenlik. Şenlik abi. Pazar yeri. Oduncu gönderecek bence. Tam onlara vurmadan biz şu şövalyeyi gönderelim. Maksat bunu kullanmış olalım biraz. Demin hakikaten güzel yakaladığımı düşünüyorum ben. Ya var ya, prensesi de öldüremiyorum ya. Şu geriden geriden vuruyor ya. Abi iksirim dolmuş, bekliyorum ya. Bende de sıkıntı var abi. Bombacı. Bomba kulesi şeye vuruyormuş, güzel. Şöyle abi binici göndereyim bir de. Oo. Abi bir tane vurayım be. Helal be abi, var ya o karambolde nasıl vurabildin? Şu an şaşkınlar içerisindeyim abi. İyi. Abi şu prensesler bir ölse artık diyorum. Nasıl olur ha sizce? Git lan vur. Yeter artık be. 5 tane prenses yaptın abi. Abi var mısınız? Ben varım ya. Direkt böyle yapıştırmaya. Hop. <laughs> Yakaladım vallahi bu sefer. <laughs> De testere büyü yok abi şu an. Ne yapacağım ben? Ben oraya bir daha nasıl gideceğim? Adam var ya bundan sonra ölümüne savunacak burayı abi. Abi şuna bir daha ben varım. Şunu bir daha bir deneyelim biz. Vur lan. Vur lan. Vur lan. <laughs> En sonunda abi kanserimi yenebildim ya. Demek ya benim sıkıntım buymuş da. Bir tane alev topu olsa aslında fena olmaz destere. De bozamıyoruz abi işte, söz verdik. De Allah'tan kötü bir şey gelmedi. Bir kere daha yapmışım bunu. Kraliyet devi havan falan gelmişti. O zaman tam yamulmuştum. Bu yine güzel. Sıkıntımız yok. Ben halimden memnunum abi şimdilik. Bright. Bu son maç olsun madem arkadaşlar. Golem mi baba? Golem baba.
Golem baba oley. Gel şey gönderse iskelet ordusu tam. Abi çok şomazlı bir insanım ben ya. Değil mi? Gönderdi bittim diyecektim ve gönderdi. Bombacı, a bombacı, I am the bombacı. Neyse bari çok bir hasar aldığımı düşünmüyorum o kadar. O kadar ağır değil yani. Ve Allah'tan bomba kulesini bırakmamışım derken seviye 12 renkten de çarpma kullanacak muhtemelen. Bizde çarpma yok abi. Biz böyleyiz yani. Bright. Desene büyü yok Bright. Ağlama oğlum ya. Birazdan <laughs> yeneceğim bizi birazdan. Oo abi toplayıcı nedir ya? Ben bitmişim abi. Şu bir de bombacı bir de. At lan bombayı. At bir tane daha, bir tane daha sonra düş. Neyse az çok vurabildi yine. Yani bu kadar hengame bunun için miydi? Birazdan abi geleceksin gümbür gümbür. Toplayıcıyla koydun. İyi oyunu diyelim biz şimdiden. Evet abi şöyle mi koysam ne yapsam? Burayı bir görür değil mi? Allah. Allah'tan gördü burayı. Oo abi üst silahşör mü? What the hell is that yani? Bombacı, bombacı, bombacı abi. Araya okçu attım ya. Benim şeye baksana, çaresizliği görüyor musun benim çaresizliğimi? Araya okçu attım ya. Aa bittim ben ya şu an. Bittim şu an ben ya. <laughs> Lan! Adam anladı abi destere büyü olmadığını. Yapma be. Şu şekilde bir yakalar mıyız belki bilmiyorum. Gel şimdi şeyi basacak üst silahşörü bitti abi işimiz. Vurun lan. Vurun lan. Yok abi çok zor ya. Yani şimdi birazdan zaten şeyi bırakacak golemi. Zaten o bile bizim bittiğimiz andır ya. Abi game over. İyi oyunu diyelim biz kendisine. Dur lan. <laughs> Bir de pis pis sırıtıyor ya. Abi beni yenmen gayet doğal. Yapacağın hiçbir şey yok. Destere büyü yok ya. <laughs> Bir tane daha maç yapalım. Bu son maç olsun arkadaşlar.
Efsanevi arena. Abi yakalayamıyorum, bir de karşıda toplayıcı vardı ya. Mümkün değil gitmem oraya. Şimdi binici gönderelim. Allah'tan bir de kupa düştüm ha. Düşmesem kim bilir ne olurdu. Sen o taraflardan gel, ben de buradan geleyim abi. Hog Rider diye. Şunu abi vurun önce bir. Demin o bak orada alev topu olsaydı adamı aklardım da bu sefer de saldırıya çıkamıyorum. Onu verdiğimde saldırıya çıkamıyorum. Her türlü bitmişim yani ben ya. Çarp bir de beni. Ulan daha minyonları yere bıraktım ben ya. Benim merak ettiğim adam nasıl gördü bu kadar seri? Daha sürüyü yeni bıraktım, çarpma attı direkt üstüne ya. Benim nette mi lag var acaba? Bilmiyorum. Şu şekilde bir deneyelim bakalım. Allah'a emanet. Oo. Aslında Elit Barbar'ı öldürmeye çok kartlar elimde. Öfke mi? De seviye 9'muş ha, şaka maka. Güzel yani. Şuna vur bir de. Tamam, şöyle gönderin. Keşke göndermeyeydim ya. Sanırım o demin korumaları mı çarpma gönderdi? Çünkü çok çabuk geldi çarpma ya. Bir anda böyle şimşek gibi çaktı üstüme. Gerçi zaten şimşek de. Çarpma. Titan 0512 bakalım bunu yenecek miyiz? Merak ediyorum ben de. Abi T nerelerden gönderdin? Öl lan. Abi bir de şu gelsin. Oo abi çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Abi yakalayamayız ya bunu. Ben burayı savunamam da. 30 saniye var abi. Nasıl savunacağım burayı ben? Girme ya kuleye. Abi oldu mu şu an yaptığın şey? Gitme kuleye. Şöyle bayağı fantastik bir komboymuş aslında ya. Bu binici, pardon, kraliyet devi artı minyon. Ne minyon abi, saçmalıyorum şu an ya bildiğin. Kraliyet devi artı öfkeli bayağı fantastik bir komboymuş. Vurun lan goblinleri, vurun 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 vurun.
Hop. Adam var ya şu an eline ne geliyorsa gönderiyor. <laughs> Biraz okçularım oraya doğru varsınlar. Varınca göndereyim diyorum. Tam şu an olduğu gibi. Bombacı attım bir de tam oraya. Ulan bari bir de ne vuraydım. İnsafsız. Hop. Evet abi. Abi yapıştırıyorum şu an ne denk gelirse. Vurdum. Abi olmadı böyle ya. 4 tane 5 tane maç attım. Birinde yenildim. Sonrası berabere bitti ya. Hakikaten gıcık bir challenge oldu. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Sonraki Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve tabii ki isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.